Taş duvarın bir iki sırasını ördüm. Yani toplamda bir 20-30 santim falan oldu. Bayağı yoruldum ya. Bugün öğleden sonra işe gideceğim. O yüzden bu şekilde bırakacağım şimdilik. Tahminen bir 20 santim daha yükselteceğim zaten en fazla bunu. Yani şurasıyla şurasıyla şurası aynı hizada olduğunda bırakacağım.
Öyle. Evin içinde daha toprak komple duruyor. Şurayı biraz aldım önünü. İlk gün almıştım orayı da. Çalıları falan dışarı çıkartacağım. Büyük ihtimal yarın devam ederim. Bayağı bir toprak var içerisinde yani. Belki 100-150 el arabası toprak çıkacak. Daha sonra buranın çalı çırpısını temizledikten sonra aşağıdaki o kiler gibi yeri açmayı düşünüyorum. Bakalım açınca ne olacak. Bu arada bunun ne olduğunu, bu taşın ne olduğunu babam söyledi. Şuralarında bakın bunun delikler var. İki tarafında da. Bu taş çatılardaki toprağı sıkıştırmaya yarıyormuş. Buradaki evlerin çoğu toprak çatı. Yani çatıların üstünde bildiğiniz çalı çırpı, çimen yetişiyor. O çatının su geçirmemesi, su sızdırmaması için böyle katman katman yapıyorlar. Ve her katmanında bununla üstünden silindir misali geçerek çatı toprağını sıkıştırıyorlarmış. Babamın dediğine göre. Öyle arkadaşlar. Şurada da bir duvar var. Bu duvarı göçürmeyeceğim. Çünkü bu duvar arka duvara şey yapıyor, destek oluyor. Hatta bu duvarı biraz daha yükseltip buraya ayrı bir oda yapmayı da düşünüyorum. Onu ilerleyen videolarda görürsünüz belki. Öyle. Bugün öyle 1-2 saatliğine çalışmaya diye geldim. 40 dakika falan sürdü duvarı yapmam. Bakın şurada da kirişin altı birazcık çürümüş. Aslında şunları yolsam belki çürük devam etmeyecek. Kuruyunca biraz daha kendine gelir de çürük kanser misali devam ederse sıkıntı. Normalde ben bu babaları, bu kirişle bu kolonu sökmemeyi düşünüyorum. Direkt bunun üstüne çatıyı koyacağım. Aynı şekilde şu karşıya da bir tane tahta ağaç atacağım. Bunlar gibi kolonlu. Hatta şurada bakın. Daha önce evden çıkma bir tane ağaç var. Bundan ya kolon yapacağım ya kiriş yapacağım ama boy uzunluğu güzel, yani tam kiriş olacak şekilde. Oraya nasıl koyacağım onu düşünüyorum. Yani bunu yolun ortasına aldım geçen. Geri yerine zor koydum. Benim bunu oraya koymam için bir adet Burak Özdemir'e, bir adet Deli Muammer'e, bir adet Yunus Pehlevan'a, bir adet <laughs> Emirhan Açıkgöz'e falan ihtiyacım var. Yani beşimiz anca herhalde atarız bunu. Ya da Deli Muammer'i bir kızdırsam büyük ihtimal tek başına koyar oraya da. Buradan bütün arkadaşlara selam olsun. Öyle arkadaşlar. Bir sonraki işlemde görüşürüz.
Arkadaşlar, içeriden toprak çıkardım biraz. Bahçenin bu köşesine koydum, yol tarafına. Buraya bir ocak yapmayı düşünüyorum. Şu ağaçlarla toprağın etrafını kot yükselteceğim. Etrafına dizeceğim ağaçları. Ufak bir hobi bahçesi yapacağım oraya. Domates, biber falan alacağım. Şu anda tam mevsimi. Mevsiminin geçmesini istemiyorum. Şimdi evi beklersem bahçeyi yapmak için bayağı bir vakit kaybedeceğim. Yani bahçenin o köşesinin bana engel olacağını zannetmiyorum inşaat esnasında tadilat yaparken falan. Bakalım hele, inşallah güzel bir mahsul alırız. Yani ufak tefek bir şey dikeceğim yani. 20-30 kök falan. Bakalım nasıl olacak.
Duvarı çok az yükselttim. Buraya da bir ocak yaptım. Ufak tefek bir şeyler dikeceğim. Etrafına evin çatısından söktüğüm tahtalardan, ağaçlardan bir seviye yaptım. İçini toprakla dolduracağım. Biraz bir domates, biber, çilek. Daha sonra salatalık. Salatalık yok. Salatalık işin içine girerse o biraz şey yapar. Ne denir ona? Yo, yerde büyütürsem aslında bir şey olmaz da. Çok geniş alan kaplıyor salatalık ya. Biber, domates, bir de çilek yeter. Hava çok sıcak. Yani çok enteresan bir şekilde öğleden önce çok güzeldi. Öğleden sonra hava bayağı bir ısındı. Burayı da bakın bayağı bir aldım. Yani bayağı bir aldım dediğim içeride daha bir dışarı aldığımın bir 50-100 katı daha var.
Şapkamı arabada unuttum. Gidip şapkamı alacağım. Ondan sonra biraz dinleneceğim. Sonra da vallahi yorgunum, ne yapacağım bilmiyorum ya. Hiçbir işi gözüm kesmiyor. İçerinin toprağını dışarıya şey yapmaya başlarım. Devam ederim. Boşaltmaya. Ya da içerideki hayal çalılar var. O çalıları atarım. Şu otları falan temizlerim. Yani yavaş yavaş burası yaşanılır bir yer değil de barınılan bir yerde değil. Dur ne diyeyim? Gelip gidilen bir yer izlenimi versin istiyorum. Mesela bahçe bakın. Hatırlarsanız ilk geldiğimde bayağı bir şeydi. Ne denir ona? Çalı çırpı. Bir metre şey vardı ya, ot vardı. Ha, bu taraf gibi aynı. Bir de şu başıma bela olacak. Yani bunu geçen böyle bir oynatmaya çalıştım. Çok az oynuyor ama beton arkasına doğru da uzuyor. Yani bir ton falan var herhalde. Gücüm yetmedi. Arkasında eğer taş maş varsa onları toplayacağım. Çalıları falan bir otları biçerim. Belki arkasında ona gitmesine engel olan bir şey vardır. Bunu kaldırınca yolun kenarına doğru yine onu şey olarak, bahçe duvarı olarak kullanmayı düşünüyorum yolun kenarına. Bakacağız. İzlemede kalın. Arkadaşlar burada bahçenin köşesinde bir tane taş var. Tahminen 1.80'e 30 genişliğinde falan, yüksekliği de 30-40 santim. Öyle çıkarttım bunu meydana. Ya oturmalık yer yapacağım. Şu tahtaları falan üstüne koyarım. Yatay şeyler, tahta bulabilirsem. Böyle 2-3 santim kalınlığında. Oraya bir oturmalık yer düşünüyorum. Bu arada neredeyse bitirdim şeyi, ocağı. Bayağı bir toprak yedi. Yani içeriden çıkarttığım toprağı komple buraya döktüm. Buraya harcadım. Bakın bu şekilde. Hemen onun yanında o çıkardığım büyük taş.
Duvara biraz daha taş çıkardım içeriden. Biraz daha büyüteceğim. Bakın şurada zaten şu şekilde böyle düz gelirken aşağı iniyor. Onu şöyle düz devam ettireceğim şuraya kadar. Bu taşlar onun için yeter diye tahmin ediyorum. İçerisini gördüğünüz gibi bayağı bir aldım. Yani şu kolonun dibi neredeyse boşaldı. İki tane çöp kovası çıktı toprağın altından. Çok güzel oldu. Kullanırız. Çünkü biraz çöp de çıktı toprağın altından. Bir tane tas çıktı. Mama tası gibi bir şey. Onu da kapı önüne falan içine su koyar. Bırakırız. Öyle. Çalıları alamadım daha. Hava bozuyor yavaş yavaş. Çok yoruldum. Sabahtan beri buradayım. Oo, yüzümün haline bak. Biraz önce üstüme rüzgardan toz toprak gelmişti. Demek ki yüzüme yapışmış. Öyle arkadaşlar. Bugünlük paydos ediyorum. Burayı böyle bırakıyorum. Şu toprağı da biraz temizleyince biraz daha bahçe güzel görüneceğine inanıyorum. Bahçenin şu tarafını daha hiç ellemedim. Çünkü o tarafa ellemeye cesaret edemiyorum. Tam ortasında kocaman bir taş var. Göstermiştim. Bir de şömineyi açacağım. Şömineyi açmayı düşünüyorum. Bahçeyi kullanma adına. Şurada bir taşım var. Bu taşın da diğer tarafı da düz. Bayağı güzel bir taş. Zannediyorum ki güzel bundan şey olur. Masa olur. Şöminenin önüne şuraya bir masa, yana tahtadan böyle kütüklerden, şuradaki çıkardığım kütüklerden böyle iki tane oturma yeri. Bir de yukarı böyle birkaç kalastan ya da ne bileyim bir sacdan falan. Aslında şurada bir tane sac var ama komşunun o. Onu rica edersem verirlerse eğer bir tane sac bana yeter. Çünkü biraz önce yağmur yağdı ve <laughs> yağmurda kapı eşiğine gördüğünüz gibi şu 1 metrelik yere sığındım. Güzeldi ama korudu. Korudu, hakikaten korudu. Şu çatıyı indirmenin pişmanlığını biraz yaşadım yağmurda. Şu tahtalar kalsın mı sizce, ne diyorsunuz? He? Şu kolonla kirişler. Yani sağlam görünüyor. Şurası biraz çürümüş ama ben onu şöyle taş motoruyla zımparalayacağım komple. Yani bunu sökersem geri buna mukabil bir şey oraya koymak Çok zor, çok zor. Hani her şeyi biliyoruz. El yordamıyla yapmaya çalışıyorum. Koyamam yani. Hani direkt açık konuşayım. Koyamam oraya öyle bir şey. O yüzden bunları bırakacağım. Direkt üstünü kapatacağım. Böyle tahtaları dizdikten sonra yani kalasları dizeceğim bir oraya bir 5-10'luk. Ya 5-10 ya da 10-10. Onun üstüne de tahta. Al sana çatı. Üstüne de kiremit. Ama düz olmayacak tabi. Balık sırtı bir çatı düşünüyorum da. Neyse. Bir düşünemedim. Tam olarak düşünmedim. Düşüneyim biraz daha. Tam projeyi şey yapayım. Ar-Ge'yi oluşturayım. Sizinle paylaşacağım. Hatta direkt yaparken paylaşacağım. Öyle arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatamadım videoyu ya.